Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Dragon Breath dövüş stili nasıl alınır onu göstereceğim. Hepinizin bildiği Dragon Breath güzel bir dövüş stili aslında. İkinci serinin en iyi dövüş stillerinden bir tanesi. Özelliklerini göstereyim. Birinci özelliği yüzdelerden sonra böyle rush atıyor. Üç, ikinci özelliği şöyle bu da gayet güzel. Üçüncüsünü az önce gösterdim ama tekrardan göstereyim, hemen yüklensin. Şöyle etrafa bomba atıyor. Bayağı iyi oluyor. Ben zaten Bada'ya olduğum için şeye vermiyorum. İstatistiklerimde hiç blok meyvesine vermiyorum. Çünkü Bada'yı hiç kullanmıyorum. Sadece yorum açmayı unutmuşum. Sadece dövüş stili kullanıyorum. Ondan dolayı Dragon Breath kullanıyorum. Bayağı da güçlü bir dövüş stili. Tabii ki daha güçlü dövüş stilleri var ama cidden güzel bir dövüş stili. Şimdi bu nereden alınıyor hemen onu gösteriyorum. Şimdi kafenin hemen ortasında bir tane gördüğünüz üzere bir tane ev bina var. O binanın hemen olduğu yerde sütunlar var. Belki biliyorsunuzdur. Şurada Jeremy Boss'u var. Tam şu kayaların olduğu yerde. Ve buralarda da sütunlar var. Sütunları dolaştığınızda bir tane adam karşınıza çıkıyor. Tabi hemen gelelim. Şurada diğerlerden merhaba diyor, konuşun. Burada görünüşe göre bu stili zaten biliyorsun diyor. Ya zaten bildiğim için şey yapmama gerek yok. Bunu iki bin beş yüz fraga alabiliyorsunuz. Bence iki bin beş yüz fraga gayet güzel ve çok güzel bir stili. Ben bayağı seviyorum. Bu kadardı. Yani daha fazla böyle itemslerin nasıl geldiğini öğrenmek istiyorsanız videomu beğenin ve abone olun. Bir sonraki videomda Rengoku kılıcı nasıl alınır onu göstereceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.